Nihayet geldi başkanımız. Oruç Fırtına reisimiz.
Birlikte bir ev tutalım mı?
E, yuh.
Daha neler?
Sana ne, sen karışma.
Aklını esince caciki, aklını esince sen karışma he.
Bezdum da bezdum. Sanki seninle ayrı eve çıkacağım dedim.
Yuh.
Silah bulunca hemen boşanır mı?
Tabii tabii. Hemen ayrılırız.
İnşallah çabuk olur.
İnşallah inşallah merak etme, hemen çok çabuk ayrılırız biz.
Ne kendini ne beni kurtardın Şerif'ten.
Şerif'ten kurtarmadım seni.
Kurtardın mı?
Ben artık Koçeri'de yaşamak istemiyorum. Ben seni çok seviyorum. Ama gerçek annemi de sevmeme izin ver.
Kalmayacakmış Koçeri konakta.
Evlenmesen gitmezdin.
Üç güne bir hatun bulup evleneceğim, oldu mu?
İhbar doğruymuş. Cesedin yanından silah da çıktı savcım.
Ballı Yeşilova cinayetiyle ilgili gözaltına alınıyorsun.
Sen barutsun, ben ateş.
Kurtardım. Seni de kendimi de.
Bir kibrit mi çakalım? Deniz taşacak.
Taşacak Bu Deniz bugün T R T bir'de.